Herkese merhaba, Begüm Karslıoğlu ben, Jobtogo'nun kurucu ortağıyım. Jobtogo olarak freelancerlarla şirketlerin çalışmasını kolaylaştırıyoruz. Sadece yetenek havuzunun haricinde onların ihtiyacı olan sözleşmeler, faturalandırma gibi aslında regülasyon problemlerine de odaklanıyoruz. Şu anda bünyemizde 9000 freelancer var. Bunların çok büyük bir çoğunluğu kreatif tasarım alanında. Onun dışında yazılım, veri, çeviri gibi alanlarda da hizmetler veriyoruz. Freelancerla çalışmak önemli çünkü firmalara çok fazla maliyet avantajı sağlayabiliyor. Tek seferlik proje bazlı işlerde aslında çalışmalarını kolaylaştırıyoruz bu sayede. Ve tabii ki bu işin giderleştirilmesini de kolaylaştırıyoruz. 2021 yılından beri bu işi yapıyoruz ve süreç içerisinde hem freelancerların hem de şirketlerin ihtiyaçlarını anlama şansımız oldu. Ve tüm bu ihtiyaçları da aslında uçtan uca platformumuza ekledik. Bu sayede iki taraf da platform üzerinden tüm süreçlerini yönetip tüm ihtiyaçlarını karşılayabiliyor. 2023'ün son aylarından beri de Lonca ile beraberiz. Onların bize sağladığı mentorlarla beraber içinde bulunduğumuz durumun biraz daha dışına çıkıp konuya çok büyük pencerelerden bakma şansımız oldu. Ve biraz daha aslında globalleşme planlarımızı yapmak, banka içindeki müşterilere erişmek için planlar yapıyoruz şu anda. En büyük hedefimiz Türkiye'deki freelancerlarla yurt dışındaki müşterileri de bir araya getirebilmek, pazarda da büyük bir kırılım yaratabilmek gibi bir hedefimiz var. Önümüzdeki dönemde aslında 9000'lik yetenek havuzumuzda bazı alanlarda dikeyleştirmeyi ve derinleştirmeyi hedefliyoruz. Artık biraz daha geleceğin yeteneği dediğimiz no code, low code, AI implementation gibi alanlara yöneliyor olacağız. Bunun için de bazı büyük yapıların yetenek hub'larını oluşturuyor olacağız Türkiye'de ve bu sayede globalleşmek için önümüzde çok iyi bir araç oluyor olacak bizim için.